Şimdi bu videomu burada oturduğum kadınlara itham ediyorum, <laughs> hediye ediyorum. Şunu bir gün bir Allah'ın kadını, yani bizim buradaki kadınlardan biri değiştirsin sularını. Evet annem, sularınız. Vereceğim, vereceğim. Sularınızı değiştireceğim. Bakın sevgili kadınlar, bunu değiştirmeniz sizin o yiyerek büyüttüğünüz popolarınızı kaldırıp da eritmez. Anlayabiliyor musunuz ne demek istediğimi? Kocalarınız sizi daha az da beğenmez. Süsünüz de bitmez. Bakın benim tırnaklarım nasıl olduğu halde nasıl temizliyorum. Yani süsünüzden de hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kocalarınız sizi daha az sevmez diye bir şey yok. Daha çok adamların gözüne girersiniz. Şu pislikleri de buraya atmasa çocuklarınız. Kadın olup öğretseniz. Buradaki oturan kadınlara söylüyorum. Şimdi bunları alacağız birazdan. İnsan olup kadın olup şu hayvanların suyunu değiştirin. Lütfen. O popolarınız eksilmez. Yiyerek büyüttüğünüz popolarınız erimez. Spor yapmaya gidiyorsunuz ya yiyip yiyip spora. Bak bunları değiştirseniz. Şimdi gideceğiz, bunu değiştireceğiz. Bekleyin, tamam mı? Bekleyin. Şimdi bizim amcaya da yakalanmayalım. Çünkü onun oradan su değiştiriyoruz. Hadi bakalım.